Merhaba arkadaşlar. Bakın çok değişik bir şey bulduk.
Evet, merhaba arkadaşlar. Dark Riddle üçüncü bölümü oynuyoruz. Evet, çok acayip bir yer. Şurada birisi var. Arkadaşımız herhalde bu Mert. Burası bizim yerimiz mi ki? Aa, bak burası boş. Aa, hiçbir şeyimiz de yok. Eyvahlar olsun. Bak buraya gidelim diyor. Ne var burada? Telefon mu bu? Ne? Aa. Aa, Dark Riddle'ı. Ay o ne? Ay ne acayip bir şey. Aa. Bir dakika, Dark Riddle'ı o mu çalıştırıyormuş yani? Dark Riddle orada. Bu ne acayip bir şey ya. Kapat. Ne aldık şimdi biz?
Hiçbir şey.
Ya sadece oraya mı baktık yani? Buradaki şeyine oraya baktık. Bir dakika ya. Dark Riddle gelme. Bu ne? Sen nesin? Para diyor. Ne parası ya? Bir dakika. Bir şey alabiliyor muyuz?
Evet.
yedi yüz elli diyor.
Şuna.
Dur dur bir dakika, onu almayalım.
Şuna bak anne.
Şu dondurma silahını alalım ama. E, pilimiz yok. Hı, tek şeyi varmış, tamam. Tek atış yapabiliyoruz. Şuraya gidebiliyor muyuz? Siber kartı gereklidir diyor. Siber kartı diyor. Bir dakika, bu neymiş? Sen nesin? Aa! Gördün mü? Sandığımız. Malzemelerimizi alabiliyoruz. Hı. Giymek. Giymek. Şu neydi? Giymek. Başka? Bu kartlar işimize yarar mı ki acaba?
Tamam. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Şu an şunu alayım. Giymek.
Anne oyna.
Hmm, sandığımız burada. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bunu açabiliyor muyuz? Bunu açamıyoruz. Niye açamıyoruz acaba? Evet. O zaman nereye gitmemiz lazım bizim? Şu neymiş? Aa.
Garip bir şey aldık. Gerek yok şimdi. Büyük ihtimalle buradan. Aa, kart.
İftar kaldı.
Burayı da açtık. Hemen şöyle bakalım.
Ana kırmızı kırmızı bir şeyler var.
Hmm, bizim robot orada. Buradan aşağıya mı düşebiliyoruz? Robot vururum sana bak. Dark Riddle burada mıydı? Darky neredesin? Darky az önce buradaydı. Bunlar ne? Oo. Ha, bu boş. Tamam. Hı. Tamam. Bunları ne yapacağız acaba? Aldık da. Ne yapacağız? Çok merak ediyorum ve acaba acayip yerler daha var sanki Mert, baksana. Oo, bak Dark Riddle aşağıda. Tamam.
Ben o kırmızı...
Hı, az önceki yerden şuraya çıkıyoruz. Şuraya bir bakayım. Bu ne ya? Hayır diyor. Buradan diyor. Bu aşağıya, bu yukarıya çıkartıyor. Asansör gibi bir şey bu. Bu yukarı çıkartıyor. Bu aşağıya.
Anne, yukarısı yasak
Tamam. Yukarıya çıkartıyor işte o.
demek.
O yüzden gerekli değil.
Yani galiba üst katta Dark,
Oo, ne kadar çok yer var.
Dark Riddle'ın Dark Riddle'ın arkadaşları var.
Şuradakiler her şey. Tamam. Şuradan hemen geldiğimiz yere gidelim. Öbür kapıdan geçeceğim ben şimdi. Bak. Açıl. Her seferinde kart mı istiyor bu ya? Aynen. Bak. Buraya geldik. Gördün mü? Tamam, burada bir şey yok. Dark Riddle nerede? Darky neredesin? Şurada mıydı en son? Aa, önümde. Geliyor musun buraya? Geliyor valla. Niye geliyorsun ki Darky ya? Aha. Kaç.
Kaç kaç kaç. Bak ne yapabiliriz? Buradan buraya atlayabilir miyim? Ha, buradan merdiven mi varmış? Yok artık ya. Yok artık.
Bu ne? Dark'ın
Vallahi oğlum bilmiyorum. Biz nerelere gidiyoruz? Bu ne? Burada bir şey yok. Tamam, burada bir şey yok. Şuradan çok dolambaçlı ya.
Ana aşağıya bak.
Bir dakika. Hop hop. Neredesin? Burada da bir şey yok. Dur.
Anne beni çağırıyor.
Hı. Tamam. Bak burada da bulduk bir tane. Şimdi ben silahı alayım Mert. Silahla gidelim gideceğimiz yerlere. Yok artık ya. Yok artık. Daha nerelere gideceğim ben böyle? Yok artık. Hani. Orada robot gibi bir şey vardı Mert. Bak yürüyor. Eyvahlar olsun. Şöyle bakalım şuraya. Bu acayip robot gibi bir şey. O su sesi ne? Bak. Aa, bak burada da bulduk bir tane. Ne oldu? Dark geliyor. Dark orada. Hemen şuralara bakalım.
Anne, o dark uyaran şey olmasın?
Bilmiyorum ki, anlamadım onu ama çözeriz elbet.
Açılmıyor. Niye? Allah Allah. Ha, kilitli herhalde. Kapı kilitli. Kırmızı yanıyor ya. Oo, burada da var bir tane. O neydi ya? Nasıl bir hoplamaydı o öyle? Bunu da aldık. Aa, donduruyormuş. Gördün mü?
Ya sen domu dondur.
Tamam, nasıl donduracağım? Tamam, elimde silahım var ama. İyi ki peşime takılmıyor. Koş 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 koş. Tamam, şuraya gel.
Hani biz burayı sonra keşfetsek. Ay beni korkuttu anne.
Çok mu korktun?
Evet.
Tamam, şöyle küçük bir keşiflerimizi yapalım. Hmm, bak yukarı. Yukarı çıkartıyor. Aşağı indiriyor. Şimdi burası da kapalıdır. Evet, kapalı. Buraları açacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir dakika. Mert, şurada da kutu varmış ya bir tane. Bak. Şu arkadan. O bizi görmeyecek şekilde. Tamam. Ee, boş. Boş kutu için mi beni uğraştırdınız? Bak şurada da var. Buralarda yok. Şurada da bir kutu yeri var, gördün mü? Geç, geç şuradan çabuk. Tamam.
Bu da boş çıktı. Peki. Şu beni görmesin gene. Nerede? Geliyor. Şuraya çıkacağız. Niye gitmiyor buradan? Tamam şuradan gidelim ben de. Aa, bir dakika, o kapı açıktı değil mi? Biz oradan mı gelmiştik? Evet, oradan geldik.
Ya biz başka yerleri keşfetseniz olmaz mı?
Bak. beş, sekiz. Hmm. Ya. Ben de bir şey oluyor sandım. Nerede o? Dark Riddle orada. Ya burada bir şey oluyor gibi ama bak. Değil mi? Belki daha mı sonra olacak? Tamam. Oyalanmayalım. beş, on sekiz. Şuradaki aslında şuraya gitmem lazım ama onu tam çözemedim şu an. Ama Dark Riddle bu tarafa geliyor. Hmm, buradan da buraya geldiğimiz yere geçiyoruz. Anladım. Ah, düştüm. Buralar kapalı hep.
Anne o tarafa gitmeyecek misin senin geldiğin yere?
Yok, şimdilik gitmeyeceğim oğlum.
Şuraya bir daha bakalım. beş on sekiz diyor ama. Bak aynı yer, görüyor musun? altı. Değişti. Niye değişti ama? Gördün mü? Değişti orası.
Anne galiba aynı yapacaksın. Olabilir mi? Hepsi aynı olmalı.
Olabilir mi? Bilmiyorum.
Yani biz bu sonu çizdik ya.
Çözdük mü? Tamam, videoyu burada bitirelim o zaman oğlum. Geri kalanları da sonra keşfederiz. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.